Selamun aleyküm. Nasılsınız dostlar? Umarım iyisinizdir. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugünkü videoda ne yapacağız derseniz, ee, hava çok güzel. Güneşli bir hava. Hafif de rüzgar var. Tam böyle ateş yakma havası. Güzel bir ateş yakacağız. Tavuklarımıza makarna kaynatacağız. Sonra geri kalan közle, işte korla, her neyse, e, onunla da kendimize bir mangal yapacağız. Şimdi ben dışarıya çıkayım, çalı çırpı falan toplayayım. Ateşi yakacak e, materyalleri hazırlayayım. Sonrasında ateşin başında görüşelim. Hadi bakalım. Evet, ben gerekli materyalleri getirdim. Şimdi bunları yakalım. İşte tahtalarımız burada, tahta parçaları. Bunları kağıtla tutuşturacağım. Sonra makarnamızı kaynatacağız. Ateş yakmaya bayılıyorum. Evet dostlar, ateşimiz yandı. Kara tenceremizi de üstüne koyalım. Kapağını da kapatalım. Evet. Su kaynamaya devam etsin. Su kaynadıktan sonra makarnamızı koyacağız. Makarnamızı haşlayacağız. Sonra altında kalan közle de kendimize mangal yapacağız. Kaynadıktan sonra yine görüşürüz. Evet, suyumuz kaynadı. Şimdi ben makarnaları atayım bunun içine.
Makarnalar olana kadar da şeyleri hazırlayacağım. Kanatları hazırlayacağım. Kanat yapacağız bugün mangalda. Aslında şişte yapacaktım. Ama yanlış şişi getirmişiz. O yüzden şişi iptal ettim. Şöyle ızgara var. Hadi şimdi makarnayı atalım bakalım. Aa, döküldü. Benim bir tane de şurada kaşığım var. Kaşığımla da çevireyim. Şimdi bunu tavuklara yaptığımız için içine hiç tuz falan vesaire baharat hiçbir şey koymuyoruz. Direkt bu şekilde vereceğiz. Hayvanlara çünkü zararlı olur tuz. Gerçi insanlara da zararlı ama. Evet. Kaynamaya devam etsin. Tavuklarımız da burada. Ben tavukları hazırlayayım. Onları e, tavukları hazırlayayım diyorum ya. Kanatları hazırlayayım. Makarnayı tavuklara verelim. Sonra kanatlara geçelim. Makarna kaynadı. Biraz toz biber, biraz da pul biber ekleyeyim ben buna. Sonra soğumaya bırakayım. Bence sadece pul biber ekleyeyim ya. Toz biber eklemeyeyim. Bu kadar yeterli. Pul biber hayvanları diri tutar. Oo, çok güzel oldu ha. Benim bile canım çekti. Izgarayı da koydum oraya. Bayağıdan beri kullanmıyorum onu. Hep şişte yapıyorum. Ee, biraz yansın. Sonra tavukları dizeceğim. Belki onda yaparım. Belki mangalın içine alırım. Mangalımız da var orada. Hangisi uygun olursa. Tamamdır. Şimdi ben bunu şuraya soğumaya bırakayım. Soğusun. Sonra tavuklarımıza verelim. Makarnamız soğudu. Şimdi verelim hayvanlarımıza. Bir görün bakın nasıl yiyorlar.
Gel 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 gel. İki dakika sonra bitirecekler. Şurada bir yumurtamız daha var. Daha uzaktan gördüm. Onu da alayım. Bunu kesin Sussex yapmıştır. Küçük yapıyor genelde yumurtaları. Bugün burayı temizledim. Bayağı pisti. Bunu da koyayım şuradaki tasımın içine. Evet. Arada böyle makarna ziyafeti veriyorum onlara. Hep Yaman'a vermek olmaz. Değil mi Yaman? Biraz da tavuklar yesin makarnayı. Hep sen mi yiyeceksin? Evet. Soframız tamam, hazır. Dışarıda yiyeceğiz bugün. Az geldi gözüme buradaki odunlar. O yüzden biraz da kömür takviyesi yaptım. Mangalda yapmaya karar verdim. Orada çok sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Şimdi üstten alttan zaten buradaki odunları atmıştım. Kömürleri yakıyor onlar. Üstten de şöyle bir takviye yaptım onlara yansınlar diye. Şimdi bu da olsun. Sonra kızartmaya geçelim. Kömürlerimizi göstersene. Kömürlerimiz de oldu. Şuraya iki tane odun atmıştım. Onları alacağım şimdi. Ondan sonra tavuklara geçeceğim. Hatta geçeyim ya. Yok şura, şunlar da biraz bitsin de ondan sonra geçeyim. Şimdi ne yapacağız? Ondan bahsedeyim. En çok şey, en çok sevdiğim şey ne biliyor musun? Bir yaptığım bir işin birçok e, amaca hizmet etmesine bayılıyorum abi. Ne, ne yaptık anlatayım. Zaten izlediniz. Bir ateş yaktık. O ateşte tavuklara makarna kaynattık. Ondan sonra o ateşi aldık. Az bir şey ilave yapıp mangala devrettik. Şimdi mangalda kanatlarımızı e, yapacağım. Ondan sonra kalan ateşi de semavere atacağım. Semaveri de hazırladık oraya. E, semaverde de kalan e, şeyle ateşle de çay yapacağım. Müthiş bir şey ya. Acayip haz alıyorum bundan.
Artık Ramazan da giriyor. İşte bugün de böyle olsun dedik. Son işte mangalımızı, hava da güzel, semaverimizi yapalım dedim. Hatta ben başlıyorum ya. Bunların şey yapmasını beklemeyeceğim ben. Bunları alacağım. Bunlar zaten o... Evet, bunlar da bitmiş zaten. Şunu da şöyle kırayım. Evet. Arkadaş burada var ya, kanat değil, koyun bile pişer yani. Izgaramı da alayım. Evet. Evet. Biz bunu yağlamış mıydık? Yağlamış mıydık bunu? Evet. Soslu kanat. Buradan başlayayım ya. Şöyle yapayım. Ha, maşamı unuttum ama. Maşam nerede? Ekrana iki kere dokun. Açılır. Keşke şu büyük olanlara şey atsaydık. Bıçak atsaydık. Unuttum. Pişer inşallah. Evet. Burada. Şey nerede? Peçete. Alayım bir tane.
Evet. Oo. Yapışmadı. Çok güzel de kızarıyor. Böyle bir ön arka yapalım. Tabii ben şimdi bunları yapıyorum ama yerken size göstermeyeceğim. Sadece yaparken göstereceğim. Yani yaptığımı izleyeceksiniz. Yediğimi izlemeyeceksiniz. Çünkü çok hoşlanmıyorum bu şekilde. Bunu neden gösteriyorum? İşte yapmak isteyenler bu şekilde yapabilir. Ama sanki tavuğu az almışız ya. Hesaplayamadık. Neyse. Evet dostlar, bunlar oldular. Ben şimdi bunları alacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Yemeğe geçeceğiz. Sofrayı da göstereceğim size. Soframız hazır mı? Süper. Şu şeylerden başlayalım. Bakın. Bunları şöyle alalım bakalım.
Bunun sosu özel bir sosmuş ama ben bilmiyorum. Eşim şeyden bakmış, internetten bakıp yapmış. İlk defa deniyoruz biz de. Bilmediğim için tarifini vermedim. Ama merak eden olursa yorumlara yazsın. Cevaplarım. Benim en çok sevdiğim yerler bu şey, kanat tarafı. Ne diyorlar bunlara? Çift kemik. İki kemik var ya, onu çok seviyorum. Şu büyük olanları çok fazla sevmiyorum. Ama gayet iyi pişti. Şimdi bunun ateşini de şeye alayım. Bunları da alayım. Semavere çayımızı da koyalım. Sonra yemeğe geçelim. Sazan Sarmalı iki Organize İşler filminde diyor ya, Bob Marley'in bir sözü var. Ney? İşte ney? Nereden aklıma geldiyse. Saruhan, Saruhan. Hatırladım şimdi adını. Bence bunlar da tamamdır abi. Mis gibi oldu. Okeydir. Bunlar aslında böyle biraz yanmış gibi görünüyor ama şuraları falan. Bunlar yanık değil arkadaşlar. Bu sostan dolayı böyle oldu. Evet. Soframıza götürelim. Kanatlarımızın durumu böyle. Gel bakalım. Şunu ortaya koyalım. Şöyle salatayı da buraya koyalım. Şimdi semaveri de ben halledeyim.
Ondan sonra yemeğe oturalım. Evet dostlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Bugün birçok iş yaptık. İşte tavukları doyurduk. Ondan sonra ee, mangal yaptık. Şimdi semaveri yakacağız, yemek yiyeceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Başka videolarda yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.